Dünyanın ilk bebek fabrikası açılıyor. Amerikalı Ectolife şirketi dünyanın ilk yapay bebek fabrikasını kurmayı amaçlıyor. Yani gerçek bebekleri artık fabrikada yetiştirmeyi düşünüyorlar. Yayınladıkları videoda çok fazla ayrıntı var ve şunları gerçekleştireceklerini söylüyorlar. Bebeğin kalıtsal genetik bozuklukları düzeltilecek. Bebeğin büyümesi uygulamada izlenebilecek. Bebeğin büyümesinin timelapse alınarak sevdiklerinizle paylaşabileceksiniz. Bebek daha rahimdeyken ona yeni kelimeler öğretebileceksiniz. Uygulamadan bebeğin dinleyebileceği müzikleri seçebileceksiniz. Sanal gözlükle beraber bebeğin rahimde nasıl göründüğüne bakabileceksiniz. Ve hatta wireless haptic suit ile bebeğin tekmelerini hissedebileceksiniz. Yapmak istedikleri şeyin çocuk sahibi olmayı daha kolay, daha ucuz ve daha erişilebilir hale getirmek olduğunu söylüyorlar. Bunun gerekçesi olarak da dünya nüfusunun 2100 yılından sonra hızla düşeceği düşüncesi. Bu benim aklıma Arthur C. Clarke'ın 1964 yılında insan evriminin sonu ile ilgili bir konuşmasını getirdi. Arthur konuşmasında şöyle söylüyor.
The most intelligent inhabitants of that future world won't be men or monkeys, they'll be machines. I suspect that organic or biological evolution has about come to its end, and we are now at the beginning of inorganic or mechanical evolution, which will be thousands of times swifter.